Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Kiwi Premium kahve ve baharat öğütücü inceleyeceğiz ve deneyeceğiz. Öncelikle sizlere kutunun üzerinde yazan bilgileri okumak istiyorum. 50 gram kapasite, paslanmaz çelik, iç hazne ve bıçak, şeffaf ve emniyet kilidi ile örtün, kahve çekirdekleri, fındık ve baharat gibi yiyeceklerin kolay öğütülmesi için idealdir. Kablo saklama güç 150 watt. Öncelikle kutuyu açıyoruz. Sizlerle birlikte ilk defa açıyorum kutuyu ve ilk defa deneyeceğim. İçerisinden kahve öğütücüsü çıktı ve de şöyle kullanım kılavuzu var. Poşetinden çıkarıyorum. Elektrikle çalışan bir cihaz. Kiwi Premium kahve ve baharat öğütücüyü elektriğe takıyoruz. Bu sebeple kablosunu açıyorum. Kiwi Premium kahve ve baharat öğütücünün fişini prize taktık. Deneme yapacağız. Denemeyi fıstık, fındık, tane karabiber ve de Himalaya tuzunda yapacağım. Bakalım her birini nasıl oranda öğütecek? Gerçekten kullanışlı mı? Bunu deneyeceğiz sizlerle birlikte. Öncelikle kapağını açıyoruz. Kapağının olması güzel bir şey. Sağa sola savrulmaması için ürünlerin. İlk olarak tuzla başlamak istiyorum. Himalaya tuzu. Şöyle yakından gösteriyorum. Himalaya tuzunu Kiwi Premium kahve ve baharat öğütücünün içerisine koyuyorum. Daha sonra kapağını kapatıyorum. Kapağın kilitlenmesini sağlıyorum. Ve de üzerindeki düğmeye basıp çalıştırıyorum. Şöyle yakından da göstermek istiyorum size. Çalışırken içerisi aynen bu şekilde.
Ve kapağı açıyoruz. Himalaya tuzu gerçekten toz haline gelmiş. Bir kaşık yardımıyla toz haline getirmiş olduğum Himalaya tuzunu kasenin içerisine alıyorum. Sizlere sonucu daha iyi gösterebilmek için aynen bu şekilde gerçekten tamamen toz halinde. Kesinlikle Himalaya tuzunda mükemmel bir performans sergiledi. Kiwi kahve ve baharat öğütücüsünde tuz öğütmüş olduğumuz için şimdi temizlememiz gerekiyor. Temizleme aşamasını da size göstermek istiyorum. Şu görmüş olduğunuz kapağı suyun altına tutarak dilediğiniz gibi yıkayabilirsiniz. Kesinlikle makineye atmıyoruz. Kahve ve baharat öğütücüsüne gelirse arkadaşlar bunu kesinlikle suyun altına sokmuyoruz ve kesinlikle makineye atmıyoruz. Şöyle peçete yardımıyla içerisini siliyoruz. Bir bezle içerisini bir defa sildikten sonra yine aynı şekilde peçeteyi hafif nemlendiriyoruz ve içerisini tekrar siliyoruz. Gayet kolay şekilde temizlendiğini söyleyebilirim. Tabii ki yıkansaydı daha rahat olabilirdi. Fakat yıkanmayan bir makine. Bunu belirtmek istiyorum tekrar tekrar. Bu aşaması önemli. Ama hemen temizlendi görmüş olduğunuz gibi. Himalaya tuzumuzu öğüttük. Un kıvamında tuz elde ettik. Gerçekten başarılıydı. Fıstık öğütmek istiyorum. Kahve ve baharat öğütücümüzü temizledikten sonra içerisine fıstıkları atıyorum. Kapağını kapatıyorum. Fıstıkları öğütmeden önce size şundan bahsetmek istiyorum ki kahve ve baharat öğütücüsünü 30 saniyeden fazla çalıştırmıyoruz. Motoruna zarar vermemek adına zaten 30 saniye kesinlikle yeterli oluyor. Şimdi çalıştırıyorum. Öğütürken basılı olarak tutuyoruz.
Öğütme işlemini bitiriyorum. Kapağı açıyorum. Ve yine size daha kolay şekilde göstermek için fıstıkları bir kasenin içine koyuyorum. Fıstığı da size yakından göstermek istiyorum. Gerçekten fıstık da toz haline geldi. Mükemmel derecede öğüttüğünü söyleyebilirim. Size göstermiş olduğum şekilde öğütücüyü nemli bir bezle temizledim. Asla suyun altına sokmuyoruz. Bunu yineliyorum. Fındık öğüteceğim. Bakalım fındığı nasıl öğütecek? Fındık sert bir ürün. Bakalım bunda sorun yaşayacak mıyız? Öğütücünün içerisine koydum. Kapağını kapattım. Çalıştırıyorum. Durdurdum. Kapağı açıyorum. Ve size daha iyi göstermek için yine öğütmüş olduğum fındıkları kasenin içerisine alıyorum. Şöyle size yakından gösteriyorum. Bakın, fındığı da toz haline getirdi. Başarılı şekilde. Yine makineyi temizliyorum. Karabiber öğütmeye geçeceğim fakat kahve ve baharat öğütücüsünün şöyle bir özelliğinden bahsetmek istiyorum. Bu baharat öğütücüsünün bu kapağı açıkken hiçbir şekilde düğmesine bassanız bile, elektriğe takılı olsa bile çalışmıyor. Çok güzel bir özellik. Yani hiçbir şekilde riski yok. Parmaklarınıza zarar vermemek açısından, sağlığınız açısından. Öğütücünün içerisine karabiberleri koyuyorum. Kapağını kapatıp kilitliyorum ve çalıştırıyorum.
30 saniyeyi geçmemek kaydıyla kiwi kahve ve baharat öğütücüsünü çalıştırdım. Karabiberi öğüttüm. Size daha iyi göstermek açısından yine bir kasenin içerisine alıyorum. Buram buram taze karabiber kokuyor. Onu da yakından göstermek istiyorum. Karabiber tamamen toz haline gelmiş. Makineyi temizlemek için nemli bez kullanıp içerisini siliyorum. Asla ve asla suya sokmuyorum. Buna dikkat ediyoruz. Tekrar tekrar söylüyorum fakat bu gerçekten önemli. Suya soktuğunuz takdirde motoru bozulacaktır, yanacaktır ve tekrar kullanamayacaksınız. Kiwi Premium kahve ve baharat öğütücüsü dedik. Himalaya tuzu, fıstık, fındık ve karabiber öğüttük. Asıl ürünümüze geliyoruz. Kahve öğüteceğiz şimdi sizlerle birlikte. Tane kahve. Öğütücünün kapağını açıyorum. Kahveyi içerisine koyuyorum. Kapağı kapatıyorum. Çalıştırıyorum. Durdurdum. Kapağını açtım. Ve kahveleri yine size gösterebilmek için bir kasenin içine alıyorum. Daha yakından gösteriyorum. Şöyle kahveyi de toz haline getirdi. Türk kahvenizi rahatlıkla tazecik çekip yapabilirsiniz. Kiwi Premium kahve ve baharat öğütücü. Baharatı da, fındığı, fıstığı da, tuzu da, kahveyi de gerçekten toz haline gelecek şekilde öğüttü. Kiwi Premium kahve ve baharat öğütücüsüyle Fındıktan fıstığa, fıstıktan karabibere, Himalaya tuzuna ve de tane kahveye kadar birçok ürünü öğüttük, denedik. Gerçekten harika performans aldık. Kesinlikle fiyatına göre alınabilecek bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Daha farklı ürünlerde de kullanabilirsiniz. Şimdiden Kiwi Premium kahve ve baharat öğütücüsü alacak olan arkadaşlara iyi günlerde kullanmasını diliyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.